Terör belasından kurtulmak.
Karamsar olmamak.
Adalet isterdim.
Ve bol para.
Tablet isterim.
Diye adam öldürüyorlar. Taş atıyorsa ekmek at.
Sağlık, huzur. Devletimizde inşallah hani bu pahalılıklar inşallah düzene girer.
Şu koronanın artık bitmesini istiyorum.
iki bin yirmi ikide benim hedefim var, yurt dışına kaçmak.
Sosyal T V ekranlarından herkese merhaba. iki bin yirmi ikiden ne bekliyoruz? Gelin hep beraber öğrenelim. iki bin yirmi ikiden beklentin nedir?
elli yaşıma geldim, hiçbir beklenti göstermediler. Bu saatten sonra ne verecekler bize? Kalmadı gibi bir şey. Tek Allah'a inancımız var. Yoksa öbürlerine şu anda kesinlikle inancımız yok. Adalet isterdim. Her şeyin yolunda gittiği bir adalet isterdim.
Allah herkese sağlık versin, ömür versin.
Amin inşallah hepimiz için.
Bir de birbirimize saygıyı, sevgiyi göstersin. Herkese de Allah sağlık versin, mutluluk versin. Eşiyle, dostuyla, konusuyla, komşusuyla, hayırlısıyla sağlıklı geçimler versin. Birbirlerine saygıyı, sevgiyi unutmasınlar. Diye adam öldürüyorlar. Önce sen karşıya vereceksin ki bekleyeceksin. Bir şey verilmeden bir şey beklenilir mi? Taş atıyorsa ekmek at. Yolda kaldıysa tut, yardım et. İhtiyacı varsa gerçekten yardımcı ol. Varlıya da şükredeceğiz, yokluya da şükredeceğiz.
iki bin yirmi ikiden beklentimiz huzur, mutluluk, adalet ve bol para.
Her sene bir geçen senekini aratıyor.
Şu an yalnızım. Ee, nasip olursa inşallah bir evlilik, yuva kurmak istiyorum.
iki bin yirmi ikiden ne istersin?
Oyuncaklar. Barbie, Lola, Surprise, Winx.
Yabancıyım, Azerbaycanlıyım. iki bin yirmi ikiden çok güzel şeyler beklerim. Doların düşmesini mesela. Çok güzel olacağını beklerim benim.
Şu koronanın artık bitmesini istiyorum. Çünkü maskelerden bıktık. Yani derslere giriyoruz bunlarla. Yani artık normal hayatımıza geri dönmek istiyorum.
iki bin yirmi ikide benim hedefim var, yurt dışına kaçmak. Nasıl kaçacağımı da bilmiyorum. Bayağı bir dolar da yükseldiği için. Şimdi iki bin yirmi ikide Türkiye e, bakarsak yani bir herhangi bir beklentim yok yani.
Bursa'nın erişimi en yüksek yeni nesil medyası. Hemen indir, önce sen öğren. sosyal t v nokta com nokta t r.